Melekler hep seni dese gelinler kızlar, pul kadar gözümde yok kız mavi gözlüm oy. Yeşil ördek gezer çölün yüzünde, çölün yüzünde. Allah canımı alsın nazik başın dizinde. Gurbet elde mi kaldın kız mavi gözlüm oy. Doğma filin aynası ışıl ışıl ediyor. Cıngılının bektaş yerimi yakıyor. Gurbet elde mi kaldın kız mavi gözlüm oy. Nokta bellerinden açmasın posta, açmasın posta. Gidene gelene soruyor nezik ve gasta. Gurbet elde mi kaldın kız mavi gözlüm oy. Bunu söyledim şeyde, şirkette de. Kürtler beş kardeş biliyor musun? Dedi ki, ya çocuklar elinden aldı ya şey, telefonu dedi. Kürtler bura. Beş kardeş ama deve gibi adamlar.
Emre.
Şu Erzurum'da olan şey, ses de oluyor.
Hacı bir su ver bana lan. Su versene. Şş. Su getiriyorum. Gacır gacır etme lan. Su getir oğlum.
Emre kalk.